Şimdi düne döneceğiz. Milli Güvenlik Kurulu toplantısı tam 4 ay aranın ardından Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan da uzunca bir süre mesaisine İstanbul'da devam etmişti. Ardından Ankara'ya gitti ve dün itibariyle de MGK'ya başkanlık etti. Sonrasında açıklamalar var elbette. Hem toplantının gündemini hem sonrasında MGK bildirisine yansıyan başlıkları ekranlarınıza getirelim şimdi.
Devletin zirvesi 4 ay aradan sonra külliyede yeniden bir araya geldi. Koronavirüs nedeniyle Ocak ayından beri yapılamayan toplantıda pek çok ilk bir arada yaşandı. Üyelerin tamamı maskeliydi. Sosyal mesafe kuralına göre oturuldu. Masada el dezenfektanı da unutulmadı. Başkan Erdoğan'ın başkanlık ettiği toplantı yaklaşık 3,5 saat sürdü. Toplantıya terörle mücadele ve Libya'daki gelişmeler damgasını vurdu. MGK sonrası yayımlanan 5 maddelik bildiride meşru hükümete Türkiye'nin askeri danışmanlık hizmetinin süreceği ifade edildi. Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru hükümetin Libya'nın siyasi birliğini ve toprak bütünlüğünü muhafaza ederek ülke satında barış ve huzurun tesisi yönünde gösterdiği çabalara ülkemiz tarafından verilen askeri danışmanlık hizmetlerinin sürdürüleceği vurgulanmış, uluslararası toplum Libya halkının iradesini gasp eden ve meşru Libya hükümetine hedef alan karanlık oluşumlara karşı ilkeli bir duruş sergilemeye davet edilmiştir. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki meşru hak ve menfaatlerinden kaynaklanan adımlarına vurgu yapıldı. Türkiye karşılaştığı ortak paydasında bir araya gelen bazı aktörlerin ülkemizin Akdeniz'de meşru ve hukuki adımlarına yönelik menfi yaklaşımları değerlendirilmiş, ülkemizin karada, denizde ve havada hak, alaka ve menfaatlerinin korunmasına tavizsiz devam edileceği belirtilmiştir. Terörle mücadeledeki kararlılığın da altı çizildi. Terör örgütleri PKK, DAEŞ ve FETÖ başta olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı yapılan operasyonlar hakkında da kurula bilgi sunuldu. Koronavirüsle mücadele de devletin zirvesinin gündemindeydi. Türkiye'nin pandemi sürecindeki başarılı yönetimine dikkat çekildi. Küresel düzeyde etkili olan salgınla amansız mücadelemizde ülkemizin sağlık, gıda, teknoloji, ekonomi, kamu düzeni ve güvenliği başta olmak üzere her alanda gösterdiği başarının altı çizilmiştir. Bir başka başlık da Suriye'deki gelişmelerdi. Suriyelilerin gönüllü, güvenli ve onurlu bir şekilde geri dönmeleri konusunda yapılan çalışmaların tavizsiz süreceği aktarıldı.